Sağ ol.
Nerede, kimden alacak?
Mahmut Kormaz'ı ondan.
Ne, ne oynadın orada?
Çeker'de çizmesi var. Kollarında kızması var. Yeri güzel olan Asat'ta gezmesi var. Beyoğlu'nda gezmesi var. O kendi. Ha, Beyoğlu Asat'ta.
Hemşerilere bir beyanat ver bakayım hele.
Ne için?
Yani bütün buradan Besni'den bütün hemşerilere bir beyanat.
Bütün Besnilere teşekkür ederim. Ben de Mehmet Ülkü olarak hepsinin gözlerini öperim.
Mehmet Ülkü'yü bilmezler. Öbür adını söyle.
Bozu dedi, Mehmet Ülkü de. Ha.
Daha evvel de Giresun'da kilim sattı diyek mi?
Ha, Samsun'da, yirmi beş sene Samsun'da Karadeniz çocuğu.
A- Alucra'da, Alucra'da
Alacura'ya gittik. Giresun, Aracura, Sinop, Ayancık, Ordu, Artvin.
bir bayram kala türküsü söyle bağım hadi. Konya'da vurundum.
Konya'dan vuruldum. Ben bu kirayı
Yüksek mertebede
yüksek mertebe girdim kirayı.
giydim külahı. Arkadaşım Bayram
Arkadaşım Bayram Kalayı.
Ben ona geldim.
Ben şey ona geldim.
Ona geldim de.
Neye geldim? <laughs> Ona geldik. Sağ ol, ömürlü ol.